Hepinize merhaba arkadaşlar. Güllü olayı ile ilgili çok önemli yeni gelişmeler var. Detayları aktarmadan önce bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız ki haberleri kaçırmayınız. Hızlıca konumuza geçelim. Güllü olayı ile ilgili Tuğyan'ın hayat hikayesi ve aile ilişkileri ile ilgili bazı iddialar ortaya çıktı. Tuğyan'ın annesi Güllü'nün kendisine çocukken çok fazla kötü davrandığını ve hatta Tuğyan'ın şöyle bir sözü var, bizi kemerle tahta kaşıklarla döverdi sözleriyle ifade ettiği belirtiliyor. Aile içinde şiddetin ve kavganın hiç eksik olmadığı, Güllü'nün de kendi hayatında zorluklar ve şiddet yaşadığı için bunu çocuklarına yansıttığı konuşuluyor. Yine Güllü'nün anneannesinin kızına olan kızgınlığını torunu Tuğyan'a yansıttığı ve onu annesine karşı kinle büyüttüğü iddia edilenler arasında bu çok önemli bir iddia. Yine Tuğyan'ın isminin isyan anlamına geldiği ve Güllü'nün hayata karşı isyankar duruşunu yansıttığı da belirtilenler arasında. Bakın bu çok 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 önemli bir iddia. Yani Tuğyan isminin anlamı isyan anlamına geldiği ve Güllü'nün de bu nedenden dolayı Tuğyan adını koyduğu kızına söyleniyor. Bununla ilgili planlı bir olay olduğu belirtiliyor. Tuğyan'ın annesini tasarlayarak ve planlayarak pencereden itip bu sebepten dolayı tutuklandığı belirtiliyor. Savcılığın elindeki delillerin ses analizleri, kamera kayıtları ve bunun gibi şeyler Tuğyan'ın annesini ittiğini gösterdiğini yine ifade ediyor. Ve bu gelişmeler tabii ki gün geçtikçe daha da artıyor. Bizler de bu gelişmeleri araştırarak sizlere en kısa sürede daha güzel bilgilerle karşınızda olacağız. Tek yapmanız gereken abone olup videoyu beğenmeniz ve yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar.